Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte günlük %4 ile %7 arasında kar verebilecek trade hisselerini ben nasıl buluyorum ve bulduktan sonra da nasıl analiz ediyorum, bunu sizlere detaylı bir şekilde yine ücretsizce anlatmaya çalışacağım. Öncelikle sizlere eğitim videolarına ve kanalımıza destek olabilmek için bir adet beğeni ve bir adet yorum bırakmayı unutmamanızı hatırlatmak istiyorum. Şimdi öncelikle bizim günlük olarak trade yapabilme stratejisinde olmamız için bazı risk ölçütlerini kontrol etmemiz lazım. Bunlardan birincisi, asla tüm paramızla trade yapmamamız gerekiyor. Bunlardan ikincisi, mutlaka uzun vadeli bir portföyümüzün olması gerekiyor. Üçüncüsü, yatırım sepetimizde borsadaki hisse senetleri haricinde farklı enstrümanların da bulunması gerekiyor ki psikolojik olarak rahat şekilde trade yapabilelim. Elimizdeki paranın tamamıyla tek bir hissede tek bir zaman periyodunda işleme girersek bu risk ve psikoloji bizi öyle fazla yanıltacaktır ki ve ekrandan bizi öylece kaldırmayacaktır ki biz istesek de istemesek de o işlemde zarara uğrayacağız. O yüzden bizim mutlaka birincisi risk ölçütlerini doğru yönetebilmemiz ve doğru kaliteli şekilde trade yapmayı öğrenebilmemiz gerekiyor. Bunun da en önemli noktası portföyü çeşitlendirmektir. Örneğin 200 bin liralık bir portföyünüz varsa günlük trade için bunun 20 bin lirasını ayırıp 20 bin lirayla trade işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Daha önemli bir noktaya gelecek olursam, bunlar giriş temelleri. Birazdan sizlere madde madde neler yapacağınızı da direkt grafikten anlatacağım. Ve sabahki videolarımızda da bazı atıflarda bulunup göstergeleri ifade edeceğim. Şimdi burada ikinci önemli noktamız, bizim ekrana bakmama psikolojisini sağlayabilmek için trade yapacağımız şirketi alım emrimizi girerken hangi noktada kar alacağımızı, yani kar al seviyemizi önceden belirleyip emrini girmemiz gerekiyor. Hangi noktada stop olacağımızın da önceden belirlenmesi ve emrinin girilmesi gerekiyor. Burada daha iyileştirmek isterseniz önümüzdeki zamanlarda biraz alıştıktan sonra zincir emirler ekleyebilirsiniz. Yani sizin kar alma noktanıza hisse gitti ve örneğin %5 kar marjını size verdi. Burada tamamını satmak yerine yarısını satıp kalanını da %8'e koyarak ortalamanızı %7'lere, 6,5'lara, 7,5'lara getirebilirsiniz. Ama ilk etapta bizim mutlaka hisseye girdiğimiz seviyede kar al seviyemizin de stop olacağımız seviyenin de belirli olması ve bunların emirlerinin girilmesi gerekiyor ki bir daha bir daha ekrana bakıp psikolojimizi bozmak durumunda kalmayalım. Çünkü biz işlemlere günlükte, 4 saatlikte, 2 saatlikte bakıyor olabiliriz. Daha kısa periyotlara gittiğimizde ya da canlı verileri takip ettiğimizde oradaki minimal hareketler ve indikatörlerin yanıltıcı sinyalleri bizlere sanki evet oraya gitmeyecek, bari burada stop olayım, burada kar alayım gibi noktalara çevirebilir. Bu yüzden biz önceden belirlediğimiz sisteme mutlaka bağlı kalmalıyız. Buradaki önemli maddelerden bir tanesi de komisyon oranlarımızın çok düşük olması. Burada zaten biliyorsunuz bizim ünlü menkul ve Piyapiri ile bir anlaşmamız var. Sizlere ömür boyu 10.000'de 2 komisyon oranını hesap işletim ücreti olmadan ve canlı verileri de ücretsiz vererek sağlıyorlar. 10.000'de 2 komisyon oranı bugün alabileceğimiz gerçekten en dip komisyon oranıdır bireysel olarak. Bunu da sağlamak istiyorsanız yorumlarda ve açıklamalarda bir link var.
O linke basın, formu doldurun, sizleri arasınlar ve hesabınızı açsınlar. Finans ve Borsa kanalından geldiğinizi zaten söylediğinizde 10.000'de 2 komisyon oranını ömür boyu olacak şekilde sizlere tanımlıyorlar ki 20 yıllık bir SPK onaylı aracı kurum. Güven konusunda da hiçbir probleminiz olmasın. Şimdi bu iki tane, yani psikoloji ve kar al kar ver noktalarımızı belirledikten sonra neler yapmamız gerekiyor? Gelin birlikte onlara bakalım. Şimdi biliyorsunuz biz gündemi yorumluyor da bugün bakın 6 saat önce yüklenen bir videoda Bilici Yatırım üzerinde bir trade hissetmiştik. Bunu hissetmemizin nedeni de tamamen indikatörler, zaman periyotları ve teknik analizin bize verdiği güçtü. Ve bu sayede biz neyi gördük? %2'de bakın %1.96'ya stop noktası koymuşuz. %3.90'lar seviyesine de kar al noktasını yerleştirmişiz ve bu sayede de bu trade işlemimize başlamışız. Tabii ki burada şöyle önemli bir nokta oluyor. Biz bunları ücretsiz olarak herkese açık bir yerden paylaştığımız için kıymeti ister istemez çok daha az oluyor. Bunun için bir VIP grup oluşturup, bir private grup isminde bir grup oluşturup giriş olarak da 100 dolar, 200 dolar, 300 dolar alsaydık ve bu bilgileri, bu trade sinyallerini orada paylaşsaydık o zaman tabii ki bunun getirileri veya dışa durumu infial uyandıracak seviyede olurdu. Fakat YouTube'da herkese açık şekilde ücretsiz verdiğimiz zaman sanki bu videoların kıymeti çok daha aşağılarda kalmış oluyor. Bu yüzden sizlerden benim ricam, sadece trade yapıyor olmanıza gerek yok. Herhangi bir borsa yatırımıyla uğraşıyorsanız mutlaka gündemi yorumluyorları takip edin. Çünkü gündemi yorumluyorun içerisinde sabah 20 dakikada, belki 2x alsanız 10 dakikada izleyebileceğiniz şekilde bütün piyasanın yorumları, önemli haberleri, anlık gelişmeleri sizlerle paylaşılıyor. Ama dediğim gibi bu bir VIP grup adı altında ve para toplanarak yapılmadığı için, ki hiçbir zaman da böyle bir girişim içerisinde bulunmayacağız. Bunun da sözünü buradan verebilirim. Daha az reaksiyon görüyor. Mutlaka sizlerden ricam gündemi yorumluyorları takip etmenizdir. Şimdi gelin bu günlük %5'leri alabileceğiniz trade şirketlerini nasıl analiz edeceksiniz? Birinci madde. Piyasayı mutlaka iyi okumamız ve genel endeksin yönünü iyi analiz etmemiz gerekiyor. Yani biz bugün aslında birazdan anlatacağımız teknik takipleri önce BIST 100'ün içerisinde günlükte ve 4 saatlikte yapıyoruz. Akabinde de BIST Bank'ı ve BIST Sanayi'yi ayrı ayrı ele alıp onları da günlükte ve 4 saatlikte inceliyoruz. Yani toplamda aslında 6 tane grafik incelemiş oluyoruz. BIST 100, BIST Bank, BIST Sanayi günlük ve 4 saatlikle çarpıldığında 6 grafikten günün teknik yorumunu büyük endeks bazında gerçekleştirmiş oluyoruz. Akabinde bizim yapmamız gereken en önemli nokta doğru filtrelemeyi sağlayabilmek. Doğru filtreleme için de bakın burada bir hisse takipçimiz var. Buradaki filtrelerden benim en çok kullandıklarımı göstereyim sizlere. Günlükte, 4 saatlikte ve 2 saatlikte bu filtrelemeleri yapabilirsiniz. Burada filtreleme olarak birinci baktığım nokta mutlaka stokastik RSI oluyor. Çünkü çok hızlı sinyal verebiliyor. Stokastik RSI'nin hızlısı yukarı keser, yavaşını diye seçtiğimizde ciddi miktarda hisse eleniyor.
Fakat burada da bayağı şişmiş şirketler de hedefin içerisine girebiliyor. Çünkü stokastik RSI çok hızlı çalışıyor. Burada da bizim yapabileceğimiz nokta göreceli güç endeksini üzerine ekleyip göreceli güç endeksi 50'nin altında olan şirketleri bu listeye alabiliriz. Ya da farklı bir indikatörle bunu değerlendirebiliriz. Bu da nedir? Üstel hareketli ortalamalardır. Burada da yapacağımız senaryoya baktığımızda üstel hareketli ortalama 5 günlük, bakın burada gördüğünüz gibi yukarı keser, üstel hareketli ortalama 10 günlüğü diye bir filtreleme yapmak da gayet sağlıklı ve başarılı olacaktır. Fakat ikisini de yapsak, stokastik RSI üzerine göreceli güç endeksi ya da üstel hareketli ortalama üzerine MACD'yi de eklesek en azından 50 civarında şirket çoğu gün çıkıyor. Burada da artık yapmanız gereken önemli nokta nedir? Onu hemen ifade edeyim. 1. Bu işin içerisine girip biraz elinizin kirlenmesi gerekiyor. Yani bir sabah uyandığımızda 40 hissenin içerisinde bir saatte bilici yatırımı çıkartıp bu kar marjlarını elde edebiliyorsak bunun aslında arkasında tabii ki bir tecrübe var. Yaptıkça alışıyoruz. Örneğin Ford Otomotiv'in, Türk Telekom'un, Pegasus'un, Koç Holding'in ben şu anda grafiğini açmadan gözümün önünde nasıl bir grafik olduğunu, muhtemelen indikatörlerin ne sinyallerde olduğunu biliyorum. Gidişatın ne yönde olabileceğini muhtemelen biliyorum. Çünkü bu grafiklere binlerce kez bakmış ve ezberlemiş durumdayız. Fakat bunun haricinde bizim yapabileceğimiz önemli noktalardan bir tanesi burada stokastik RSI'ye göreceli güç endeksi ya da üstel hareketli ortalamaya MACD ekledikten sonra bu 60 hisseler ortalama 20'ler civarına inmiş olacaktır. Sonra bu 20 şirketi tek tek açıp grafiğimiz üzerinde incelemeye başlayacağız. Burada peki doğru filtrelemeyi yaptık ve 20, 25, 30 şirket arasındaki seçimlerimizi nasıl yapacağız? En önemli nokta, gelin bir de buna bakalım. Filtrelemeyi yaptıktan sonra bulduğumuz hisselerde derinlemesine teknik analiz yapmayı öğrenmemiz gerekiyor. Bunun için yine her zaman ifade ettiğim gibi katıl kademe 3 ve kademe 4 yatırımcıları için ne vardı? Bildiğiniz gibi profesyonel trade eğitim serisi var. Bu profesyonel trade eğitim serisinde biz psikolojiden tutun da ileri düzey teknik analiz yapmaya, kombine indikatörleri kullanabilmeye, zaman periyotları arasında geçişler yapabilmeye kadar her şeyi 60 videoda bakın şurada sizlere A'dan Z'ye anlatıyoruz. Hemen hemen 60 video, hatta tam 60 video var. İşte trade'de psikolojiden başlıyoruz. Akabinde zaman periyotlarına gidiyoruz. İndikatörlerin sinyal almasına gidiyoruz. Özel indikatörleri inceliyoruz. İndikatör üzerine indikatör eklemeyi öğreniyoruz. İşte temkinli olunması gereken stratejileri, örnek stratejileri, hacim bazlıları, trend bazlıları, stop loss emirlerini, trend takiplerinin nasıl yapılabileceğini, teknik analizle temel analizin bağlantılarını oluşturmaya kadar, haber takibine kadar burada muazzam bir eğitim serisi var. Bunu bitirdiğinizde zaten bu teknik analiz üzerinde her şeyi yapabilir hale geliyorsunuz. Ama bizim temelde baktığımız indikatörlere baktığımızda örneğin bugün Bilici Yatırım tarafındaki trade sinyalimize bakalım. Bu arada şunun da altını bir kez daha çizeyim. Bu sinyal bitti. Zaten bizim hedefimize bakın gitti. Burada hedef seviyemize ulaştığı için kar marjı alındı. Bu trade işlemi kapandığı için örnek olarak anlatıyorum. Lütfen burada yanlış anlaşılma olmasın. Sabah gündemi yorumluyorlar da zaten daha piyasa açılmadan sabah 8'de videomuzu paylaşıyoruz. Sizlere sunuyoruz. Buradaki tek noktamızda manipülasyon, spekülasyon, takas, kademe hepsinden uzak şekilde Doğru bir teknik analizi gerçekleştirerek bunu sağlıyoruz. Bunun yanında tabii ki haber takibi de yapıyoruz. Bakın burada isterseniz şuraya bakarsak bütün haberlerin tek tek girdiğini, borsada hissenin üzerinden tedbir kalkanları, enflasyonu yenen hisseler, otomotiv sektörü ihracat, Trump'ın kabine toplantısı, işte Borsa İstanbul'un 2025 beklentileri, Bloomberg anketleri, operasyonel faaliyetlerini büyüten şirketlere kadar A'dan Z'ye Aselsan Sözleşmesi, Emlak Konut Sözleşmesi, Orge'nin yeni açıklamalarına kadar biliyoruz. Bu da bize neyin gücünü veriyor? Trade yapacağımız şirketlerin biz konumunu biliyoruz. CEO'larının açıklamalarını biliyoruz. Yapılan karakteristik söylemleri iyi bir şekilde bilebiliyoruz. Yeni bir teşviği, yeni bir iş anlaşması var mı? Bunların tamamına da hakim olabilmiş oluyoruz. Burası da ne oluyor? Bizler için çok çok kritik olmuş oluyor. Fakat açtıktan sonra sadece teknik göstergelere bakmamız gerekirse olabildiğince detaylı teknik analizleri zaten profesyonel trade eğitim serisinde anlatıyoruz. Fakat burada söyleyeceğim bir, Moving Average Deviation indikatörü bizim için çok kritik indikatörlerden bir tanesi bir. İkincisi, hacimi de görebilmemiz için göreceli güç endeksi ve göreceli güç endeksinin kendi hareketli ortalamasını kırabilmesi çok önemli ikinci teyit aldığımız indikatörümüz. Üçüncü teyit aldığımız indikatörümüz de reaktif indikatörler dediğimiz Wave Trend, Fisher ya da Stokastik RSI'yi kullanabiliriz. Bunlar doğrudan reaksiyona sokabilecek, yani al ya da sat sinyali üreten indikatörlerdir. Burada da Wave Trend, Fisher ve Stokastik RSI'yi kullanabiliriz. Stokastik RSI ve Wave Trend'de default ayarlarda, Fisher'da ise 4 günlük periyotta kullanmak daha sağlıklı olacaktır. Bunun yanı sıra bir Bollinger Bandı yine bizim için faydalı oluyor. Bunun yanı sıra 9 günlük üstel hareketli ortalama ve 13 günlük alma hareketli ortalaması yine buradaki teknik göstergelerimizde bizlerin çok işine yarıyor. Tabii ki bu indikatörlerin nasıl kullanılacağını sıfırdan anlatırsak video 40 dakikalara ulaşacaktır. O yüzden burada sadece indikatör isimlerini vermemiz doğru olacak. Zaten ücretsiz teknik analiz eğitim serimizde bunların tamamının kullanımlarını anlatıyoruz. Ücretli olan, katıldığı olan profesyonel trade eğitim serimizde de bunların üst versiyonlarını sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Ama demek ki biz günlük %5 kar alabileceğimiz hisseleri sabahki gündemi yorumluyorlar da nasıl bu kadar istikrarlı ve başarılı bir şekilde bulabiliyoruz? Bunun ana noktası bir, dediğimiz gibi piyasayı çok iyi okuyoruz. Piyasayı iyi okuyabilmemizin altında da ne var? Yani piyasa nasıl iyi okunur hocam derseniz işte bu gündemde işlediğimiz haberlerle bunu görüyoruz. Otomotiv sektörünün ihracatını bilirseniz, Borsa İstanbul'daki 2025 Bloomberg anketini bilirseniz, operasyonel yatırımları büyüyen şirketleri, Aselsan'ın yeni bir sözleşmesi var mı? Emlak Konut ne almış, ne yapıyor? Orge'nin yeni yatırımları nedir? İşte dolar ne seviyede? Enflasyon ne seviyede? Analistler bunlarla ilgili ne düşünüyor gibi tüm verileri sabah 20 dakikada öğrenebilirseniz zaten piyasanın genel gidişatını öğrenebilirsiniz. Bunun haricinde bizim paylaştığımız videolarda da beklentilerimizi, faiz kararlarını, enflasyon kararlarını detaylıca anlatıyoruz. Borsanın iki ileri bir geri yöntemine girdiğini, borsanın hedefte 10.360'da bir direnci olduğunu ve buraya hedefleyeceğini birçok kez ifade ediyoruz.
Sabahki haberleri okuyup ana videoları takip ettiğinizde zaten siz ister istemez otomatik refleks olarak piyasayı iyi okumayı, endeksin genel analizini iyi yapmayı becerebilmiş oluyorsunuz. Bundan sonra doğru filtrelemeyi yaparsanız benim en çok kullandığım iki filtreleme: bir, stokastik RSI ve göreceli güç endeksinin kombine edilmesi, iki, üstel hareketli ortalama ve MACD'nin kontrol edilmesi. Hocam MACD geç sinyal vermiyor mu diyeceksiniz. Zaten buradaki ana amacımız şu: biraz geç sinyal versin, hemen sinyal vermesin ki elimizdeki sinyaller de kaçmamış olsun aslında. Biz daha fazla şirket olsun, onları daha çok inceleme fırsatı da bulabilelim. Çok az şirket kalırsa burada yanlış ya da alternatifsizlikten dolayı yanlışa düşebilme ihtimalimiz olur. O yüzden bırakalım 50 hisse, 60 hisse, 40 hisse olsun. Biz onlar içerisinde inceleme yapalım. Bizim için bir tık daha ne olacaktır? Sağlıklı olacaktır. Tabii ki hiç trade yapamayacağımız, endeksin genel ve makro görünümün genelde negatif olduğu günler var. O yüzden her gün bir trade işlemi yapmak, her gün en az iki işlem kapatmak gibi söylemlerin, kesin ifadelerle yapılan söylemlerin doğru olmadığını da ifade etmemi izin verin. Özellikle bu işte VIP gruplarda, private gruplarda hem sizden para alıp hem de sizin içeride hacminizi kullanarak para kazananlara da fırsat vermeyin. Onlar hem sizlere bu gruba girebilmek için para alıyorlar. Üstüne bir de sizlere verdikleri hissede hacim oluşturup önce kendileri para kazanıyorlar ve sonra da diyorlar ki her gün bir trade yapmayan başarılı trader değildir. Çünkü kendileri orada sizin hacminizde para kazanmaya devam etme algısıyla hareket ediyorlar. Bu yüzden piyasa bize doğru şekilde sinyal vermezse bizim trade yapmak gibi bir zorunluluğumuz yok. Trade yapmadan geçirdiğimiz günlerde olabilir, olacaktır da başarılı bir trader olmak istiyorsak. Akabinde de 3. maddede ne demiştik? Filtreyi yaptıktan sonra bulduğumuz hissede derinlemesine teknik analiz yapabilmemiz gerekiyor ve teknik analizde özellikle momentum, hacim ve reaktif indikatörleri kombine kullanmak bizler için çok sağlıklı olacaktır. Bunları başarılı şekilde yapmanın 2 ile 2'yi toplayın ve 4 etsin kadar net bir çıktısı tabii ki de yok. Bu yüzden günlerce, aylarca, yıllarca bu olayı teyit etmemiz, pratik etmemiz, tecrübe etmemiz gerekiyor. Akabinde sonunda böyle başarılı trade'ler oluşturabiliyoruz. Özellikle dediğim gibi profesyonel trade eğitim serisi sizlere çok faydalı olacaktır. Sabahki gündemi yorumluyorları takip etmeniz sizler için çok faydalı olacaktır. Yine yorumlara linkini bıraktığımız 10.000'de 2 komisyon oranını alabilmek için Piyapiri Ünlü Menkul'de hesap açıp trade'lerinizi en azından oradan yapmanız. Ana portföylerinizi başka bir yerde taşırsınız ama bir 10.000 lira, 20.000 lirayı buraya ayırırsınız ya da 50.000 lirayla trade yapıyorsanız ya da 1000 lirayla buraya ayırıp trade'lerinizi düşük komisyon üzerinden yapmak çok sağlıklı olacaktır. Biraz işin içerisinde elimizi kirletmeye başladıkça, biraz işin içerisinde kavrulmaya başladıkça aslında siz de otomatik olarak şurada çıkan 60 şirketten, evet uzaktan baktığınız zaman bunun grafiğini ezbere biliyordum, iyi değil, bunun grafiği fena durmuyordu, ha bunun grafiği gayet güzeldi diğerlerine göre, bilançosu da aklımda, çarpanları da aklımda, telekomünikasyonla ilgili yeni gelen haberleri de biliyorum, Türk Telekom'un son yatırım açıklamasını da biliyorum, GES yeni kurdukları biliyorsunuz, GES'lerle birlikte maliyetlerini %15 elektrik maliyetlerini düşüreceklerini de söylüyorlardı. Orta vadesi de iyi gözüküyor. Bir de tekniği iyiyse deyip açtığınızda çok daha doğru ve başarılı trade'leri elde edebiliyorsunuz. Videoyu bitirmeden 3 maddemiz olduğunu unutmayalım. Bunlardan en temeli 0. madde, yıldızlı yazdığımız madde psikoloji yönetimi.
Bu yüzden de riski doğru yöneteceğiz. Bu birinciydi girişte söylediğimiz. Akabinde piyasayı iyi okuma, doğru filtreleme ve filtreledikten sonra da doğru teknik analizi derinlemesine yapabilmek çok çok önemlidir. Yine ücretsiz olarak paylaştığımız birçok trade stratejimiz de mevcut. Onları da yine YouTube tarafından izleyip kendinizi geliştirebilirsiniz. Biraz emek vereceğiz, biraz tecrübe vereceğiz. Paramızı hiçbir yere, gruplara, saçma sapan kişilere asla kaptırmadan elimize kağıt kalem alıp analizlerimizle birlikte hareket etmiş olacağız diyorum. Video sizler için faydalı olduysa bir adet yorum ve bir adet beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Katıl kademe 4 üyeliklerinizi yaparak canlı yayınlardan, eğitim serilerinden, videolardan haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda bizi Instagram'dan, Twitter'dan ve Telegram'dan takip etmeyi unutmazsanız da anlık bildirimleri daha hızlı görebilirsiniz. Piyapiri Ünlü Menkul tarafında da açacağınız hesabın sizlere dediğim gibi komisyon oranı noktasında canlı veriler ve ücretsiz bir şekilde sunulan canlı verilerle birlikte hesap işletim ücreti de alınmadığından çok ciddi faydaları olacaktır. Yorumlardaki linkten bunlara da ulaşabilirsiniz. Videomuzun sonuna gelirken günlük %5 kar verecek trade hisselerini analiz edebilmenin en kısa ve kestirme yolu birincisi gündemi yorumluyorları takip edebilmek, ikincisi derinlemesine teknik analiz üzerinde yoğunlaşmak ve buraya bir miktar zamanınızı, bir miktar kafanızı ayırmak olacaktır. Tamamen dolandırıcılıklardan uzak durabilmek için de kendi yapabileceğiniz trade seviyelerine gelene kadar eğitim almaya devam etmeniz çok doğru olacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.